Arkadaşlar merhaba, ben Burak Uzdur. Bu videomuzda görüntümüzü, yani renkli bir resmimizi nasıl gri ölçekli bir görüntüye dönüştürebiliriz onu göreceğiz. Ardından ise orijinal görüntümüz, yani B G R formatındaki resmimiz ile gri ölçekli resmimiz arasındaki farklar nelerdir onları göreceğiz. Hadi gelin başlayalım. İlk önce bir önceki videolarımızda açmış olduğumuz klasörümü açıyorum. Klasörümü açtıktan sonra bugün işleyeceğimiz resmimi klasörüme aktarıyorum. Resmimi klasörüme aktardıktan sonra editörümü açıyorum ve editörümde masa üstünde açmış olduğum klasörümü açacağım. Bunun için file kısmına geliyorum ve Open Folder diyorum. Açılan pencerede deneme adlı klasörümü seçiyorum. Klasörümü seçtim ve açtım. Şimdi klasörüm editörümde açıldı. Şimdi yapmam gereken ilk işlem kendime yeni bir çalışma sayfası açmak olacak. Bunun için deneme klasörünün altına geliyorum ve sağ tıklıyorum. Sağ tıkladıktan sonra New File diyorum ve çalışma sayfamın ismine gireceğim. Çalışma sayfamın ismi ne olsun? Ben B G R formatındaki görüntümü gri ölçekli görüntüye dönüştüreceğim için B G R to Gray olsun. Nokta P Y. Şimdi ben çalışma sayfamı açtım. Koduma başlamak için, e, görüntümü okumak için ve onu gri ölçekli bir görüntüye dönüştürmek için gerekli işlevleri yerine getirecek olan görüntü işleme kütüphanesini, yani o C V iki modülünü koduma import etmem gerekiyor. Bunun için geliyorum ve import C V iki yazıyorum. Şimdi OpenCV kütüphanesini, yani görüntü işleme kütüphanesini koduma dahil ettim. Şimdi gelin bir resmimizi okuyalım. Orijinal görüntümüzü, B G R formatındaki görüntümüzü okuyalım. Bunun için ilk önce bir resmimi, orijinal resmimi değişkene atıyorum. Değişkenimin ismi image olsun. Bunu siz farklı isimlerle de adlandırabilirsiniz. Nasıl okuyordum ben orijinal resmimi? C V iki modülünden imread fonksiyonunu kullanıyordum. Bu imread fonksiyonu içine ben hangi resmimi okuyacaksam, hangi görüntümü okuyacaksam onun ismini ve uzantısıyla birlikte yazıyordum. Hangi resmimi okuyacağım? Bir görüntüleyelim, bir bakalım. Ben Harry Potter nokta J P E G görüntümü okuyacağım. Bunun için koduma geliyorum ve imread fonksiyonumun içine Harry Potter yazıyorum ve uzantısıyla birlikte yazıyorum. Şimdi ben görüntümü okudum. Imread fonksiyonu sayesinde görüntümü okudum ve onu image adlı bir değişkene atadım. Şimdi orijinal resmimi, yani B G R formatındaki resmimi görüntülemeden önce bir bitiş fonksiyonlarımı yazayım. Hazırda bulunsun. Benim hatırlayacağınız üzere iki tane bitiş fonksiyonum vardı. Bunlardan ilki C V iki modülünden waitKey fonksiyonu. Bu waitKey fonksiyonu bir klavye olayı bekleme fonksiyonudur. Yani benim resmim bir görün bir pencerede açılacak ve ben klavyeden herhangi bir tuşa basana kadar o resmimin pencerede, yani monitörümde, ekranında açık kalmasını sağlıyordu. İkinci fonksiyonum ise yine C V iki modülünden Destroy All Windows fonksiyonu. Bu da ben programı çalıştırdıktan sonra pencerem açıldı, görüntüm açıldı. Klavyeden bir tuşa bastım. Klavyeden bir tuşa bastıktan sonra o açılan, önceden açılan bütün pencereleri kapatıyordu. Şimdi ben bitiş fonksiyonlarımı da hazırladım. Gelin burada image değişkenimde okuduğum resmi bir görüntüleyelim. Resmi görüntülemek için ne yapıyorduk? Yine C V iki modülünden imshow fonksiyonunu kullanıyorduk. Bu imshow fonksiyonunda kendi içine iki tane argüman alıyordu hatırlayacağınız üzere. İlk alacağı argüman resmimin açılacak olan pencerenin ismi. Resmin bir pencerede açılacak ve o pencereme bir isim vermem gerekiyor. Bunu burada veriyorum. Açılacak olan penceremin ismi ne olsun? Harry Potter olsun. Alacağı ikinci argüman ise imshow fonksiyonunun alacağı ikinci argüman ise ben orijinal resmimi hangi değişkene atadıysam o değişkenin ismini yazmak olacak. Ben orijinal resmimi image dos adlı değişkene atadım. Onun için image'i yazıyorum. Kaydedelim ve bir çalıştıralım. Bakalım orijinal resmimizi bir görüntüleyelim. Kaydettim ve çalıştırdım. Gördüğünüz üzere benim orijinal resmim Harry Potter penceresinde açıldı. Şimdi orijinal görüntümü görüntülediğime göre gelin orijinal görüntümü gri ölçekli görüntüye dönüştürelim. Bunun için yine C V iki modülünden görüntü işleme kütüphanesinden görüntümüzü bir renk uzayından diğerine dönüştüren fonksiyonu kullanacağız. O fonksiyonda C V iki modülünden C V T Color fonksiyonu. C V T Color fonksiyonu sayesinde benim B G R formatındaki resmim, görüntüm gri ölçekli bir görüntüye dönüşecek. Şimdi bu, bunu da ben bir değişkene atacağım. Değişkenimin ismi gray olsun. C V T Color fonksiyonun, C V T Color fonksiyonunun içine de iki tane argüman gireceğim. İlk gireceğim argüman benim orijinal resmimin değişkenin ismi olacak. Neydi? Image'di. Alacağı ikinci argüman ise renk alanı dönüşüm kodu. Ben görüntümü B G R formatından gri ölçekli formata çevireceğim için yine C V iki modülünden color B G R to color pardon color B G R to gray'i seçeceğim. Burada var mı? Yok. B G R to gray. Evet, şimdi geldi. Bu kodum sayesinde benim orijinal görüntüm gri ölçekli bir görüntüye dönüşecek. Şimdi gelin bu görüntümü de gri ölçekli görüntümü de bir dönüştüreyim. Görüntüleyelim pardon. Şunu alıyorum.
Şu alta geliyorum. Yapıştırıyorum. Burada ben orijinal görüntümü okudum. Şimdi gri ölçekli görüntümü okuyacağım. Bunun için de yine C V iki modülünden imshow fonksiyonunu kullanıyorum. Bu sefer gri ölçekli resim göstereceğim. Bunun için açılacak olan penceremin ismine giriyorum. Harry Potter gri gri ölçekli. İkinci argümanım ise neydi? Hangi resmimi görüntüleyeceksem, hangi görüntümü görüntüleyeceksem onu atadığım değişkenin ismi. Hangisini atadım? Gri atadım. Bunun için gri'yi seçiyorum. Şimdi kaydedelim ve bir çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi hem orijinal resmim hem de gri ölçekli resmim penceremde gözüktü. Şimdi iki resmi de görüntülediğime göre gelin iki resim arasındaki farklar nelerdir? Matrisel olarak farklar nelerdir? Onları görüntüleyelim. Onları görelim. Pencerelerimi kapatıyorum. Şimdi matrisel olarak farklarına bakacağız. Bir önceki videomuzda hatırlayacağınız üzere bir resmin ben matrisel özelliklerine, matrisel ifadelerine nasıl bakıyordum? Print fonksiyonunun içine geliyordum. Hangi resmimin, hangi görüntümün matrisel ifadesine bakacaksam onun ismini yazıyorum. İlk önce orijinal resmimizin matrisel ifadesine bakalım. Kaydettim ve bir çalıştıralım. Önce şöyle bir temizleyelim. Print image yazarak orijinal resmin matrisel ifadelerini görüntüleyeceğim. İlk önce gördüğünüz gibi görüntüm açıldı. Görüntülerimi kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi resmimin matrisel ifadeleri burada. Şimdi bunlar neydi? Kısaca bir hatırlayalım buradaki ifadeler. Bunlar benim bir pikseldeki B G R renk kanallarımda. Mesela buradaki yüz iki değeri benim mavi değerime karşılık geliyordu. yüz elli beş değeri benim yeşil değerime karşılık geliyordu. yüz yetmiş altı ise benim kırmızı rengime, renk değerime karşılık geliyordu. Gelin şimdi bu değerleri tam olarak bu değerler hangi renge karşılık geliyor onlara bakalım. İnterneti açıyorum. Ve şuradan şunu açıyorum. Şimdi ekranımızı küçültelim. Şimdi burada mavi değerim, mavi değerim kaçtı? yüz iki. Mavi değerimi geliyorum. Blue yerine yüz iki yazıyorum. Yeşil rengim yüz elli beş. Ve kırmızı renk değerim yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altıyı da kırmızıya yazıyorum. Ve benim o pikseldeki rengim tam olarak bu renge karşılık geliyor. Şimdi kodumuzu baştan çalıştıralım ve bakalım. Şu gri ölçekliği kapatıyorum. Orijinal resmimi alıyorum. Şu ekranda bir küçültüyorum.
Gördüğünüz gibi buradaki renk değeri tam olarak şu alana veya şu alana karşılık geliyor gördüğünüz gibi. Bir de gelin gri ölçekli görüntümdeki matrisel ifadelerine bakalım. Görüntüyü kapatıyorum. Şunu bir güzelleştirelim. Adlandıralım. Buraya orijinal resim diyelim. Bunu image görüntümü okudum. Şimdi geliyorum. Gri ölçekli resmimin matrisel ifadelerine bakacağım. Onun da hangisiydi? Gray fonksiyonuydu. Buna da gri ölçekli resim diyorum. Şuraya boşluk bırakalım. Evet. Şimdi kaydettim ve gelin bir çalıştıralım ve gri ölçekli görüntümün de matrisel ifadelerine bakalım. Geliyorum, çalıştırdım ve gördüğünüz gibi iki görüntüm pencerede gözüktü. Bunları kapatıyorum ve aşağıya geliyorum. Gördüğünüz gibi burada orijinal resmin matrisel ifadeleri burada gözüktü. Aşağıda ise gri ölçekli resmimin, yani gri ölçekli görüntümün her pikseldeki renk bilgisi burada gözüktü. Bir önceki videomuzdan hatırlayacağınız üzere burada belki hem orijinal resimde hem de gri ölçekli resimde belki yüzlerce belki de binlerce matris var. Peki net olarak tam olarak ne kadar mat-, e, matris var, ne kadar piksel var, bunu nasıl bulabiliyorduk? Hemen hatırlayalım. İlk önce orijinal görüntümüzdeki pikselleri bulalım. Nasıl buluyorduk? Yine print fonksiyonu içine image nokta size yazarak orijinal resmimdeki piksel sayısına, yani kaç tane matris var tam olarak onu bulabiliyorduk. Geliyorum ve kaydediyorum. Bir çalıştıralım. Bunları kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi şurada bana bir değer döndü. İşte bu dönen değer benim orijinal görüntümdeki matris sayısı, yani piksellerimin sayısı. Bunu da ben nasıl buluyordum? Orijinal resmimdeki genişliği, yüksekliği ve renk kanal sayısını çarparak bulabiliyordum. Gelin bir bulalım bunu da. Bunu nasıl buluyorduk? Ee, orijinal resmimdeki yüksekliği, genişliği, renk kanal sayısını, onu da yine image'den shape fonksiyonuyla buluyordum. Bu shape fonksiyonu bana orijinal görüntümün yüksekliğini, genişliğini ve renk kanal sayısını döndürüyordu. Gelin görüntüleyelim. Kaydettim ve bir çalıştıralım. Şunları kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi burada bana üç tane değer döndü. Burada dönen değerlerden ilki benim görüntümün yüksekliği sekiz yüz kırk altı. Buradaki beş yüz altmış dört görüntümün genişliği, buradaki de renk kanal sayısıydı. Şimdi bu üçünü çarparak gelin bir hesap makinesini açalım. Bu üçünü çarparak ben resmimde kaç tane matris var, tam olarak ne kadar matris var onu bulabiliyorum. Resmimin yüksekliği sekiz yüz kırk altı çarpı geliyorum. Resmimin genişliği beş yüz altmış dört çarpı resmimin kanal sayısı üç. Gördüğünüz gibi resmimdeki piksel sayısı bir milyon dört yüz otuz, dört yüz otuz bir bin dört yüz otuz iki tane piksel varmış. Peki gri ölçekli görüntümde ne kadar piksel var? Onu da tabii ki geliyorum yine aşağıya şuraya. Print fonksiyonunda gray nokta size yazarak buluyorum. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Hatta şunlar karışmasın. Şuraya orijinal resmin piksel sayısı diyorum. Buraya da geliyorum. Gri ölçekli resmin piksel sayısı diyorum. Evet, bunu da kaydettim ve gelin çalıştıralım. Görüntülerimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi orijinal resmin piksel sayısı bir milyon dört yüz otuz bir bin dört yüz otuz iki. Gri ölçekli resmin piksel sayısı ise dört yüz yetmiş yedi bin yüz kırk dört. Peki bunu nasıl buluyorum? Bunu da orijinal resmin, e, gri ölçekli resimde, pardon özür dilerim. Gri ölçekli görüntünün yüksekliğini ve genişliğini çarparak buluyorum. Gel bir hesap makinesini tekrardan açalım. Orijinal görüntümün sadece yüksekliğini ve genişliğini çarpıyorum. Yüksekliği ve genişliği kaçtı? sekiz yüz kırk altıya beş yüz altmış dört. sekiz yüz kırk altı çarpı beş yüz altmış dört bana gördüğünüz gibi tam olarak dört yüz yetmiş yedi bin yüz kırk dört sayısını döndürdü. Bu da benim gri ölçekli görüntümün piksel sayısı. Şimdi hem orijinal resmimizin hem de gri ölçekli resmimizin de mat, e, piksel sayısını bulduk. Görüntümüzü siyah beyaza çevirdik. Yani gri ölçekli resmimize çevirdik burada. Burada görüntülerimizin matrisel ifadelerini görüntüledik. Burada görüntülerimizin neyini yaptık? Burada görüntülerimizin piksel sayılarını bulduk. Burada ise görüntülerimizi görüntüledik. Şimdi bu görüntümüzü, orijinal görüntümüzü gri ölçekli görüntüye dönüştürmenin uzun yoluydu. Bunun bir de kısa yolu var. Son olarak da onu göstereyim. Bunları bir siliyorum.
Hatta geliyorum, bunu da siliyorum. Kısa yol olarak görüntümü direkt gri ölçekli resme döndürmek, çevirmek istiyorsam imread fonksiyonun yanına geliyorum. Burada ben orijinal resmimi okudum. Virgül deyip sıfır değerini yazdığımda kaydettim ve gelin çalıştıralım. Pardon, resmimizi okumayı unuttuk. Geliyorum yine C V iki modülünden imshow fonksiyonunu kullanıyorum. Penceremin ismi Harry Potter gri ölçekli olsun. Alacağım ikinci argüman ise hangi resmi okuyacaksam onu yazıyorum. Image'i yazdım ve kaydettim. Gelin çalıştıralım. Gördüğünüz gibi resmim direkt gri ölçekli bir görüntüye dönüştü. Kısa yol olarak da imread fonksiyonu yanına sıfır değerini yazarak ben orijinal görüntümü gri ölçekli görüntüye dönüştürebiliyorum. Evet, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.